Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere gerekli tüm aktarımları gerçekleştirmeye çalışalım. Tabii biz sizlere internet serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumculara, bankalarda değişkenlik gösterebilir bu durumlar. Biliyorsunuz cumartesi günü itibariyle kuyumcular açık fakat bankalar genel itibariyle kapalı olacak. E, alış satışlarınızı bankalar kapalı olsa bile internet mobil bankacılıktan yapabilir ya da kuyumcuları kullanabilirsiniz. Tabii son durumlarda altın fiyatlarında yükseliş meydana geldi. E, ama bu tabii ki geçtiğimiz günlere nazaran oldukça fazla değil. E, bunu da söyleyelim. Gram altın alış fiyatı iki bin dört yüz doksan bir lira, satış fiyatı iki bin dört yüz doksan iki lira. Çeyrek altın alış fiyatı dört bin otuz bir lira, satış fiyatı dört bin doksan yedi lira. Yarım altın alış fiyatı sekiz bin altmış iki lira, satış fiyatı sekiz bin iki yüz üç lira. Tam altın alış fiyatı on altı bin yetmiş dokuz lira, satış fiyatı on altı bin üç yüz elli iki lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on altı bin dört yüz kırk sekiz lira, satış fiyatı on altı bin yedi yüz otuz altı lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin dört yüz on beş lira, satış fiyatı bin dört yüz on yedi lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin sekiz yüz on iki lira, satış fiyatı bin sekiz yüz on dört lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı iki bin iki yüz altmış altı lira, satış fiyatı iki bin üç yüz kırk iki lira. Reşat altın alış fiyatı on altı bin beş yüz yetmiş lira, satış fiyatı on altı bin sekiz yüz yirmi beş lira. Ata altın alış fiyatı on altı bin dört yüz elli yedi lira, satış fiyatı on altı bin yedi yüz elli dokuz lira. Gram altı yani iki buçukluk altın alış fiyatı kırk bin beş lira, satış fiyatı kırk bin yedi yüz altmış dört lira. Beşli altın alış fiyatı seksen iki bin sekiz yüz yirmi iki lira, satış fiyatı seksen dört bin altı yüz altmış dört lira. Ons altın alış fiyatı iki bin üç yüz altmış dolar, satış fiyatı iki bin üç yüz altmış bir dolar. Gümüş alış fiyatı otuz iki lira kırk sekiz kuruş, satış fiyatı otuz iki lira elli iki kuruş. Hamit altın alış fiyatı on altı bin dört yüz otuz dokuz lira, satış fiyatı on altı bin dokuz yüz kırk sekiz lira. Bu videomuzda yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört Cumartesi'nin güncel altın fiyatlarına siz değerli izleyicilerimizle birlikte bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.